Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun İsrail TV2 kanalına verdiği röportaj İsrail medyasında önemli tartışma konuları arasında yer aldı. Türkiye karşıtı haber olarak yansıtılan röportajda Kılıçdaroğlu, İsrail medyasına Başbakan Erdoğan ve hükümeti açıkça şikayet etti.
The ties between Turkey and Israel experience an unprecedented crisis nowadays.
Biz Sayın Başbakan bir şey söylediği zaman aksini gerçekleştirmek için çaba harcadığını biliyoruz. Özgürlük dediği zaman biliyoruz ki özgürlükler kısıtlanacak.
Freedoms will
Buna da demokrasi diyorlar.
and
Biz buna Erdoğan demokrasisi diyoruz. Çağdaş demokrasiyle bunun bir bağlantısı, ilgisi yok. Özel hayatın gizliliği diye bir kavram kalmadı. Herkesi her an her yerde izliyorlar ve dinliyorlar ve buna da demokrasi diyorlar.
How can the relationship be repaired?
Kılıçdaroğlu, 9 Türk vatandaşının katledildiği Mavi Marmara baskını ile ilgili Türkiye'nin de sorumluluğu var dedi.
Tamir edilmeyecek hiçbir ilişki yoktur. Türkiye'nin kabul edeceği bir operasyon değildi. Hükümetin de bu konuda izin vermemesi gerekirdi ama bu konuda hükümetin de iyi bir politika izlemediğini biliyoruz.
Kılıçdaroğlu, anayasa değişikliği referandumu ile ilgili olarak da İsrail medyasına dert yanmaktan geri kalmadı.
Hayır diyen yurttaşlar, sanatçılar üzerinde ciddi baskılar var. Hükümet yargıyı ele geçirmek istiyor.
Erdogan claimed
Röportajı gerçekleştiren İsrailli gazeteci Arad Nir'in Kılıçdaroğlu'na yönelttiği sorular da dikkat çekiciydi.
between Turkey and Israel experience an unprecedented crisis nowadays.
İsrailli gazeteci çok cesur olarak nitelendirdiği Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'de demokrasiyi kurtarmak için son umut olduğu yorumunu bile yaptı.
Tamir edilmeyecek hiçbir ilişki yoktur.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri neden İsrail televizyonuna röportaj verip Türkiye'nin başbakanı şikayet ettiğini anlatırken de Türkiye'de yaşananları herkesin bilme ve öğrenme hakkı var ifadesini kullandı.
Ortaya çıkan sorunun tabii büyüklüğü, tamirin onarılmasında biraz zaman alabilir. Halkla daha fazla iç içe olmak ve onlara gerçekleri anlatmak istiyorum. Katı otoriter bir rejime doğru Türkiye adım adım gidiyor. Ama önümüzdeki süreçte bunu değiştireceğiz. Kendi iktidarı için kullanmaya başladı.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye-İsrail ilişkilerine yönelik sözleri de dikkat çekiciydi.
Bence iki tarafın da tamir edilmeyecek hiçbir ilişki yoktur.
there is no relation that can
Ortaya çıkan sorunun tabii büyüklüğü, tamirin
size magnitude.
onarılmasında biraz zaman alabilir. Ben Sayın Erdoğan'ın bu krizi sağlıklı yöneteceği konusunda ciddi endişelere sahip olan birisi. Sorunlar
Kılıçdaroğlu'nun Başbakan Erdoğan ve hükümeti suçlayan açıklamalarının İsrail medyasında memnuniyetle karşılandığı belirtiliyor.
The ties between Turkey and Israel experience an unprecedented crisis nowadays. Mr. Kemal Kılıçdaroğlu, I thank you so much for your time. Çok teşekkür.